Bakayım.
Kazara yollar alt tarafı olduğu için alt tarafa gidersin.
Göster bakayım burada hangisinden geçecek arabalar?
Geç. Şuradan şuradan geçecek. Buradan buradan geçecek.
Yok, sırayla göster. Burası ne mesela? Şurası ne?
Odası kamerayız.
Burası yollar, evet.
Yollar açık.
Hangi kamyonlar gidecek buradan?
Ee, buradan gidecekler arabalar, kamyonlar. Böyle araba, kamyonlar gidiyor, otobüsler.
Peki oğlum, bu köprüleri, viyadükleri sen mi yapacaksın?
Bazılar. Evet. Çerkesel'de devam edecek.
Tamam, şuradan amcanın arabası nereden geçsin göster bakayım.
Ajansı şuradan geçecek.
Nereden geçecek? Göster bakayım oradan.
Böyle.
Git oradan göster bakayım amcanın arabası nereden geçecek? Hulusi amcanın arabası nereden geçecek?
Böyle geçecek. Böyle geçecek maalesef.
Peki Süleyman amcanın arabası nereden geçecek?
Sonra arabası böyle geçecek.
Tamam, şu arabalarını koy bakayım oraya.
Ya bu fotoğrafı çeksene çek.
Çektim ya işte.
Ay oldu.
Oğlum sen de hükümetin beşli müteahhitleri gibi mi olacaksın lan? Her tarafa yol mu yapacaksın böyle?
Evet ya.
Beylerin toyundan haber var mıdır?